İsmim Ezgi Öztemel, Marmara Üniversitesi Güzel Sanatlar Fakültesi İç Mimarlık Bölümü iki bin dokuz yılı mezunuyum. altı yıl kadar mezun olduktan sonra sektörde, çeşitli ofislerde, gerekli yerde de bireysel olarak çalışmalarımı sürdürdüm. Ardından yine Marmara Üniversitesi Güzel Sanatlar Fakültesi İç Mimarlık Bölümü Enstitüsü'nde yüksek lisans çalışmamı tamamladım. Ve Fatih Sultan Mehmet Vakıf Üniversitesi'nde yaklaşık dört senedir temel tasarım eğitimleri vermekteyim. İç mimarlık dediğimiz zaman aslında insanı sınır öğeleriyle çevreleyen her türlü mekanın kullanım amacına yönelik olarak teknik, estetik ve işlevsel kararlarla tasarlanması iç mimarlığın kapsamını oluşturur. Bu anlamda tabii iç mimarlık dediğimiz zaman pek çok farklı disiplinle de bir arada çalıştığını görüyoruz. Mimari yapıların donatılarından iç mekan donatılarına, mobilyalara kadar pek çok renk, doku, malzeme, ergonomi ve akustik gibi alanlarda verilen kararlar ve tasarımlar iç mimarlığın yine temelini oluşturuyor. Bu anlamda bir sanat ve tasarım ağırlıklı bir eğitim programı olmasından kaynaklı olarak ve yeni bir dil öğrenildiğini söyleyebiliriz. İç mimarlık eğitimi için yeni bir ifade dilinin öğrenildiğini söyleyebiliriz. Bu anlamda eğitim yılımızın ilk yarı yıllarını temel tasarım ve, ve mimari anlatım dili gibi bu ifade yollarının öğrenildiği dersler oluşturuyor. Ve ilerleyen dönemlerde de çeşitli ölçeklerde iç mimari projelerin ele alındığı stüdyo proje derslerimiz ve mobilya konstrüksiyon derslerimiz yer alıyor. Bunda tabii ki mimarlık ve tasarım fakültesi çatısı altında bir iç mimarlık bölümü olmamızın faydasıyla, mimarlık bölümündeki hocalarımızın da desteğiyle pek çok mimari eğitim derslerden de faydalanabiliyor iç mimarlık öğrencilerimiz. Yaşadığı çevreyi merak eden, nasıl geliştiğini merak eden, detaylarla uğraşmayı seven, sanat ve tasarıma ilgi duyan, çizim yeteneği olan veya çizim yapmak isteyen ve bu alanlarda kendini geliştirmek isteyen herkesin iç mimarlık mesleğinden keyif alacağını düşünüyorum. Tabii burada önemli olan iç mimarlık eğitimi alan bir kişinin estetik ve işlevsel kararları doğru alınmış, uygun çevreler tasarlayabiliyor olması çok önemli. Bu tabii ki zamandan bağımsız bir söylem olabilir. Ancak bizim için önemli olan iç mimarlık eğitimi almış bir meslek adayının bu mesleğe katkı sağlayacak şekilde doğru çözümlenmiş mekanlar üretmesi, tasarlaması ve bunların projelendirme ve uygulama süreçleri de dahil olmak üzere tüm süreçlere hakim olarak bu mesleği icra etmesi bizim için çok önemli.
Bölümümüz lisans, yüksek lisans ve doktora programlarını yine iç mimarlık alanında yapmış olan, aynı zamanda e, sektörel olarak da deneyimi olan hocalarımızdan oluşan bir akademik kadromuz var. Bunun yanı sıra e, sektörel olarak iç mimarlık alanında uluslararası başarıları bulunan mobilya ve iç mekan tasarımı alanlarında çalışan, e, sektörde ofisleri olan e, iç mimarlar da proje ve mobilya konstrüksiyon derslerimizde yürütücü olarak yer alıyorlar. Bu da tabii öğrencilerimiz için e, lisans dönemleri boyunca aslında piyasayla, e, sektörle tanışma fırsatını e, veriyor. Öte yandan Erasmus gibi e, yurt dışı öğrenci değişim programlarından öğrencilerimiz faydalanabiliyorlar. Öğrenci kulübümüz çok aktif bir şekilde çalışıyor. E, Çeşitli workshoplar, seminerler ve e, her türlü e, deneyimsel deneyimin aktarımına yönelik söyleşiler düzenleniyor. İç mimarlık eğitimi süresince öğrencilerimizin staj eğitimi almalarını biz çok önemsiyoruz. Lisans dönemi boyunca edinilen mesleki tecrübe mezun olduktan sonra iş imkanı bulma konusunda çok faydalı oluyor. Bu anlamda öğrencilerimiz ofis ve şantiye olmak üzere yaz dönemlerini staj yaparak geçirmelerini biz öneriyoruz. Tabii mezun olduktan sonra iç mimarlık mesleği pek çok dalları da bulunabilen ya da öğrencilerimiz lisans döneminde yapmış oldukları stajlarla edindikleri tecrübeler sonucunda mesleğin neresinde durmak istediklerine karar verebilecekleri deneyim edinmiş oluyorlar. Staj yapan bir öğrencinin edindiği deneyimler sonucunda mesleğin neresinde durmak istediğini, hangi alanda çalışmak istediğini de deneyimleme ve karar vermesini kolaylaştırması söz konusu oluyor. Bu anlamda mezun olduğunda öğrencilerimiz hem bu staj yaptıkları ofislerde veya şantiye alanlarında çalışma fırsatı bulabiliyorlar veya aldıkları referansla yine başka ofislerde çalışabiliyorlar. Tabii iç mimarlık dediğimiz zaman aslında bu bir pasta olarak düşünsek bunun dilimleri var. Bir öğrenci burada hangi alanda durmak istediğine karar verdiğinde gerektiğinde tasarım alanında durabilir, projelendirme alanlarında sadece çalışabilir veya şantiye alanlarında çalışabilir. Bu anlamda öğrencilerimiz mezun olduklarında ister bu pastanın bütününde çalışmayı tercih edebilirler veya bu pasta diliminin belirli alanlarını tercih edebilirler. Tabii bu anlamda staj yapmış olmaları bu karar vermelerinde etkili bir yöntem.